Ne oluyor dışarıda?
Bir şey yok, polisler at çekiyor.
Kalabalıklar mı?
Ne fark eder ki, elimizde yirmi beş kişi var nasıl olsa.
Te- te- telefon, telefonu açabilir miyim?
Yok ya. İstersen Şov Haber'le canlı bağlantıda kur. Ver şunu bana.
Hayır, belki aileleri arıyordur. Konuşmaları daha doğru olmaz mı?
Ha ne demek, keyfinize bakın. İsterseniz biz de size çay demleyelim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun kadın? Eğer buradan dışarı çıkmak istiyorsanız bizim dediklerimizi yapacaksınız. Çıkartın telefonları.
Bizim telefonumuz yok ki.
Ben mi arayayım? Hı? Hadi çıkarın şu telefonları. Var mı başka?
Maşallah memleketin en fakir okullarından biri. Kaç tane telefon çıktı, bravo.
Abla, hı? Bir şeyler yapmamız lazım.
Evet öğretmenim. Bizim gibilere fareler gibi sinip korkmak yakışmaz en kılıbığından.
Her iddiasına girerim. Bunlar var ya üç dört tane daha kamyonet yapıp patlatırlar sağda solda. Ben bunları döverim.
Oldu. Onlar da silahlarını atıp abi köpeğin olayım diye yalvaracaklar değil mi?
Kerem, çok korkuyorum ben.
Hayatım merak etme. Biz bir şekilde bunları atlatmanın yolunu buluruz.
Ben dedim bu sınıfa kiremit lazım dedim, amil kızar dediniz. Bak işte silahsız kaldık.
Deli deli konuşmayın, sakin olun.
Öğretmenim, Kekil'in çok kötü ateşi var, ne yapacağız?
Ay yanıyor çocuk. Bilmiyorum, bir şey yapacağız.
Fidan Hanım, biraz daha iyi saklansanız soyguncular için bayağı büyük bir hedef teşkil ediyorsunuz.
Merak etmeyin Cumhur Bey, beni bir erkeğin öldürebileceğini hiç sanmıyorum, anladınız mı?
En güzeli atacaksın bunlara bir göz yaşartıcı bomba, görecekler günlerini. Hemşerim, hemşerim, yanınızda göz yaşartıcı bomba yok mu?
Var, var ama emir gelmeden kullanamıyoruz.
E, olmazsa ben soğan getireyim. Kesip kesip atarız onları ya. Vallahi memleketten geldi çok acı soğanlar ha.
Siz karışmayın, şöyle durun lütfen.
Şş. Sen gel bir dakika buraya.
Ben mi?
Sana söylüyorum, bu sınıfın hocası sen değil misin?
Hoca değil, ben öğretmenim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be, kalk!
Abla ne yapıyorsun sen?
Diyalog kurmaya çalışıyorum.
Ya kalk çabuk ol, geç şöyle be, geç! Geç! Açılın be! Aç! Geç şöyle. Geç camın önüne. Aşağıdakiler beni dinleyin. Bana bakın. Eğer bu kadını canlı görmek istiyorsanız benim dediklerimi aynen yerine getireceksiniz.
İsteğiniz nedir?
Şile'ye kadar bir araba ve Şile limanında hazırlanmış çift motorlu bir sürat teknesi.
Oh maşallah be! Adamlardaki keyfe bak kardeşim ya. Utanmasalar Ayşe Üskün isteyecekler ya.
Tamam. Tamam, sakin olun. Ve içerideki hiç kimseye bir şey yapmayın. İsteklerinizi düşüneceğiz.
Bir an önce düşünmeye başlayın. Fazla sabrım kalmadı.
Durun kardeşim ya. Acele işe şeytan karışır kardeşim ya. Biraz sabırlı olun ne olur ya. İstedikleriniz çok pahalı. Sürat motoru yerine kayık versek olma mı?
Sen karışma. Kes sesini.
Ne dedim ki ben ya? <laughs>